Atık nedir? Atık en basit anlamda istenmeyen şeyler. Bazen güne başlarken yediğimiz bir poğaçanın kağıdı, bazense unutmak istediğimiz hatıralarımız. Bir günümüzü düşünelim, gün içerisinde ne kadar atık çıkardığımızı düşünelim. Ve dünyadaki insan sayısını düşünelim ve her insanın bunu her gün yaptığını düşünelim. Sizce dünyada çıkan atık miktarı ne kadardır? Çok, çok. Evet efendim, 2 milyar ton atık. Her yıl çıkan 2 milyar ton atıktan bahsediyorum. Sizce bu kadar atık ne oluyor? Hiç üzerinde düşündünüz mü? Bu kadar atık kontrolsüz şartlarda eğer çevreye verilirse doğamızı, canlıları, bizlerin sağlığını tehdit ediyor. Peki biraz da elektronik atıklara gelelim. Sizce elektronik atık miktarı ne kadardır? Toplam atık 2 milyar ton. Elektronik atık ne kadardır? 50 milyon ton efendim. Her yıl çıkan 50 milyon ton elektronik atıktan bahsediyoruz. Dünyanın çevresini 24 kez saran elektronik atıkla dolu kamyonlardan bahsediyoruz. Bir başka deyişle saniyede 800 adet bilgisayarın atılmasından bahsediyoruz. Günümüz teknoloji dünyasında elektronik atık miktarının yüksek olması gayet normal, beklenen bir sonuç. Ancak bu atıkların asıl ne kadarının geri dönüştürüldüğü önemli. Sizce bütün bu atıkların ne kadarı geri dönüştürülüyordur? Sadece %20'si. Evet efendim, 100 adet atıktan sadece 20 adedi geri dönüştürülmekte. 80 adedi az önceki yığının, atık yığınının altında veya kontrolsüz ellerde, kontrolsüz şartlarda işlem görüyor. Bizlerin, doğanın, canlıların hayatını tehdit etmeye devam ediyor. Konuya başka bir bakış açısıyla bakalım isterseniz. Biraz da atıkların değerinden bahsedelim. Sizce elektronik atıklar çöpe atılacak kadar veya kontrolsüz ellerde doğaya verilecek kadar değersiz midir?
Altın, bakır, platin, demir, birçok değerli metal, plastikler, cam, bazen ahşap. Bütün bunlar elektronik atıkların içerisinde mevcut. Ve sadece Avrupa'da 2 milyar euroluk her yıl çıkan bir değerden bahsediyoruz. Bütün bu gerçeklerden hareketle biz de Arçelik olarak kendi atık geri dönüşüm tesislerimizi kurduk. Ve Türkiye'de sektörümüzde bir ilke imza attık, tek şirket olduk. En temelde bizim işimiz beyaz eşya ve elektronik üretimi. Geri dönüşüm işi bizim işimiz değildi. Ancak bütün bunların yanı sıra bu sürecin bizlere çok şey öğreteceğini de biliyorduk. Ve geri dönüşümü süreçlerimize katmak istiyorduk. Bütün az önceki gerçeklerden hareketle. Bizler bayilerimize ürünlerimizi verdikten sonra bayilerimizden müşterilerimiz ürünleri alır ve ürünler yetkili servisler tarafından evlere teslim edilir. Ancak artık evlerden elektronik atıklar, eski ürünler alınarak, yetkili servisler tarafından alınarak bizlere geri dönüşüm tesislerimize teslim edilmesi gibi bir süreçten bahsediyorduk. Bu süreç oldukça kompleks ve tümüyle tüm operasyonların tersine olması demekti. Alıştığımızın tersine bir operasyondan bahsediyorduk. Bunun için ilk olarak bir ekip kurduk. Ekip derken Arçelik ailesinden bahsediyorum. Arçelik yetkili servislerinden, Arçelik bayilerinden, Arçelik çalışanlarından ve lojistik firmalarından bahsediyorum. Toplamda 5000 kişinin elinin değdiği bir süreçten bahsediyorum. Bütün bu süreci yönetmek için özellikle ve öncelikle tüm altyapımızı gözden geçirmek durumundaydık. Her şeyi yeniden yapılandırmak zorundaydık. Ve her bir ürünümüzü nasıl izliyorsak aynı şekilde her bir eski ürünü de aynı şekilde barkodlama sistemiyle izliyor olmamız gerekiyordu. Ve bütün bu süreçte her bir uzman kendi uzmanlık alanı içerisinde çok farklı dinamikleri yönetti ve tabii ki birçok konu gündeme geldi. Farklı sorunlar ortaya çıktı. Herkes farklı çözüm önerileri getirdi. Birininki diğerine uymadı. Bunlar çok doğal şeylerdi ve bunların koordinasyonu çok kritikti.
Ve ben de görevim kapsamında bütün bunların koordinasyonunda yer aldım. Evet, zaman zaman bir araya geldik. Zaman zaman bunların nasıl çözüleceğinden emin olamadık. Bazen denememiz gerekiyordu. Denedik. Bazen olmadı, bazen oldu. Ama bunlar ilk kez yaptığınız işlerde çok normal süreçler. Ve bunların tümünü yaşıyor olmamız gerekiyordu, tecrübe etmemiz gerekiyordu ki gerçekte performansı istediğimiz şekilde sonuçlansın. Bütün bu süreçler tamamlandıktan, tesisimizi kurduktan, gerekli izinleri aldıktan sonra ve tüm operasyonları olması gerektiği şekilde yeniden yapılandırdıktan sonra ve en son olarak da tüm IT sistemiyle hepsini teker teker inceledikten ve izledikten sonra artık hazır olduğumuzdan emindik. Ve doğaya dönüş başlasın sloganıyla bir kampanya başlattık. Ve markası her ne olursa olsun tüm beyaz eşya ve elektroniklerinizi alıyor, yepyeni Arçeliklerle değiştiriyoruz dedik. Kampanya başlar başlamaz ürünler tesisimize gelmeye başladı. Açıkçası kurduğumuz tesis farklı bir şey, ilk defa yaptığımız bir iş ve ürün geldi. Biz çok mutlu olduk. Çok güzel bir süreç yaptığımıza inanıyorduk. Ancak denemeleri yapıyor olmamız lazımdı. Tabii ki ara denemelerimiz olmuştu ama gerçek sistemi görmemiz için mutlaka ürünlerin sistemimize akıyor olması gerekiyordu ve aktı. Ve çok güzel bir sonuçla karşılaştık. Daha önce öngördüğümüz bütün önlemler aslında işe yaramıştı. Ve bir gün tesisimizde makine arızası oldu. Tesisimiz maalesef çalışamadı ve bir süre durmak durumunda kaldı. Kurmuş olduğumuz aktarma merkezimizde bu ürünler bir süre bekletilmek zorunda kaldı. Tabii ki acil koduyla hemen bir toplantı yapıldı ve ilgili tüm süreçler yeniden toplandı, ilgili tüm sorumlular ve kararlar aldık. Bu kararların gerçekten işe yaradığından emin olduktan hemen sonra devreye soktuk ve işe yaradı. Burada yapabileceğimiz her şeyin aslında en temelde hazırlıklı olmak, başına çok iyi bir hazırlık yapmış olmak olduğunu biliyorduk. Bunun farkındaydık. Ve bu kampanyanın en yoğun döneminde meydana gelmişti. Kampanyayı durduracak herhangi bir sonuçla karşılaşmadık çünkü süre çok kısa süre içerisinde çözdük. Bir başka durumda yine yaşadığımız başka bir konu.
Ürünlerin bir tanesinin içerisinde, birkaçının içerisinde bozulmuş gıdalar vardı. Bozulmuş gıdalardan kaynaklı böceklenmeler olmuştu çünkü ısı, evet, ortam sıcaklığı vesaire böceklerin üremesine yol açmış durumdaydı ve açıkçası ben çevre yöneticisiyim, çevre mühendisiyim. Ama şimdiye kadar başıma hiç böyle bir şey gelmemişti. Tamamen tecrübe. Gereken ne yapılması gerektiğini aşağı yukarı hepimiz tahmin ediyoruz. İlaçlamalar. Ama iş sağlığı, iş güvenliği açısından bir risk yaratıyor muyuz? Bütün bunları incelemek durumundaydık. Ve gereken aşılamalar yapıldı riske karşı. Dolayısıyla aslında her sürecin, her etkinin burada dikkate alınması gerektiğini tabii ki bilmemize rağmen yeniden tecrübe ettik diyebilirim. Ve bütün bunlar aslında bizi yıldırmadı. Sonunda çok güzel, çok mutlu bir olaya imza attığımızı biliyorduk. Ve benim için çok büyük bir tecrübeydi. Ben çevre yöneticisiyim. İlk kez böyle bir şey yapıyordum. İlk kez böyle bir sürecin altından kalkmam gerekiyordu. Ve bütün ekibimizle birlikte ve bunu başardığımıza inanıyorduk. Kampanyamız sona erdi ve kampanyanın sonuçlarını gördük. Yüz binlerce adet atık, elektronik atığı kendimize ait tesislerde geri dönüştürdük. Bu çok büyük bir gururdu. Sadece bu da değil. Satışlarımız beklediğimizin %67 oranında üzerinde tamamlandı. Ve bütün bunlar hem doğal kaynak tüketiminin azaltılmasına hem tesislerimizden çıkan malzemelerin ekonomiye geri kazandırılmasına imkan sağladı. Ve döngüsel ekonominin çok önemli bir parçası, çok önemli bir çıktısı haline geldi. Üreticiler olarak ve bireyler olarak sorumluluğumuz var. Dünyamızı çöp yığınına da çevirebiliriz, değer de yaratabiliriz. Eğer bir şeyi mutlaka çöpe atmak istiyorsak lütfen eski alışkanlıklarımızı atalım ve yenilerini getirelim. Yenilerini getirirken de lütfen bu notlarımızı asla unutmayalım. Çok teşekkür ederim.
Özge Hanım çok teşekkürler. Buyurun.
Sağ olun.